Erkek erkeğe cinsi temas illetine maruz olmuşlardı. Şimdi ona eşcinsellik diyorlar, homoseksüelizm diyorlar. İnsan telaffuzundan bile iğreniyor vallahi. Ama zamanımızı derinden derine ilgilendiren, Allah'ın azabını ağır ağır üstümüze çeken bir afet gibi gelen bir şey bu. Hazreti Lut Aleyhisselam çok uğraştı, çok anlattı, Allah'ın azabını çok haber verdi. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin, sakının, çekinin, ne mümkün söyledi. Fakat bakınız, وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ اِلَّا اَنْ قَالُوا. Hazreti Lut'un kavminin cevabı, son sözü. Lut Aleyhisselam'ın bunca anlatmasına, söylemesine, tebliğatına karşı kavmin son sözü, son cevabı şu oldu. Ahricuhum, dışlayın bunları, kovalayın, çıkarın bunları. Ülkeden çıkarın, şehirden çıkarın, memleketten çıkarın, sokmayın bunu. Şehirde, ülkede, bölgede yaşamasına fırsat vermeyin, çıkarın. Min karyetüküm, ülkenizden, bölgenizden, muhitinizden çıkarın. İnnehum, çünkü onlar, bakın alay ediyorlar, çünkü onlar ünasün yetetahharun, çok temiz olduklarını söyleyen insanlarmış. Çok dindar insanlarmış, çok temiz insanlarmış. Biz pismişiz, bunlar temizmiş diye alay ede ede Lut aleyhisselamı ve kızlarını ülkeden çıkarmayı teklif ediyorlar. Sonu ne oluyor bakınız. İşte Allah'ın azap melekleri geliyor. Allah'ın azap melekleri arş-ı aladan arza, Lut aleyhisselamın bulunduğu arza, bulunduğu zemine iniyorlar. Ve diyorlar ki kalu, bu azap melekleri diyorlar ki ya Lutu, ey Lut, ey Allah'ın peygamberi olan Lut, inna rusulu rabbike, biz senin Rabbinin elçileriyiz. Elçi. Allah bizi bu ülkeye, bölgeye elçi olarak gönderdi. Sakın korkmayasın. Len yasilu ileyke. Onlar sana asla dokunamayacaklar. Bu sapıtmış kavim, azgınlaşmış kavim sana dokunamayacaklar. Sana herhangi bir zarar veremeyecekler. Korkma. Biz Allah'ın elçileriyiz diyor melekler. Gelmişler melekler. Feesri bi ehlike bi kıt'in minel leyl.
Gecenin bir bölümünde ehlinle beraber iki kızını beraberce yanına al ve geceleyin bu burayı terk et, çık. Esri, İsra demek gece çıkıp gitmek, gece yürümek. İsra buradan geliyor. Fe esri, geceleyin yürü. Gecenin bir kısmında çık bu ülkeden git. Ve la yeltefit minkum ehadun illa imratek. Senin ehlinden hiç kimse kalmasın burada ama senin karın müstesna, senin eşin müstesna, senin zevcen müstesna buyuruyor Rabbimiz. Melekler böyle ifade ediyor. Karın kalsın, senin karın hariç öbürlerini al ve çık buradan, kimse kalmasın burada. İnnehu musibuha ma esabehum inne mev'idehumus subh. Çünkü bu mücrimlere, bu sapıklara, bu kafirlere isabet edecek olan azap senin karına da aynen isabet edecek. Ve Allah'ın vaat ettiği azap, Allah'ın vaat ettiği bela, ceza sabahleyin gelecek. İnne mev'idehumus subuh. Sabahleyin felaket başlayacak. Melekleri görüyor musunuz nasıl anlatıyorlar? Meleklerin böyle gelmesi de mukadder. Böyle de gelebiliyorlar. Hazreti Lut Aleyhisselam öyle bezmiş, usanmış, utanmış, kırılmış, yıkılmış, öyle zor duruma düşmüş ki Allah'ın azabını o kadar sabırsızlıkla bekliyor ki meleklere diyor ki sabahleyin diyorsun ama daha gecedir, aman sabaha kalmasın, şimdiden belasını Allah versin bunların diyor. Geç kalır, sabah geç olur. Sabaha kadar geç kalır, geç olur. O zaman melekler diyorlar ki eleyse subhu bi karib, sabah yakın değil mi ya, ne acele diyorsun? Eleyse subhu bi karib, sabah yakın değil mi? Her gecenin bir sabahı var ama bu kavmin sabahı olmayacak. Ne oldu? Felemma ca'e emruna, Allah'ın azabı geldiği zaman, Allah'ın azap emri, Allah'ın kahır emri geldiği zaman cealna aliyeha safilaha, Lut kavminin, halkının, kavminin altını üstüne getirdik diyor Hazreti Allah. Cealna aliyeha safilaha, üstünü alta getirdik. Üstünü alta, yahut altını üste. Aynen tabir Kur'an'da böyle geçiyor. Ve amtarna aleyha hicareten min siccil. Ateşte pişmiş tuğlalardan taşlar yağdırdık. Emtarna, yağmur gibi taş yağdırdık başlarına.
Hem de mendudin, hiç aralık vermeden sıra sıra yağmur damlaları gibi ve kurşun nameleri gibi peş peşe taşlar yağdırdık. Öyle taşlar ki müsevvemeten inde rabbike, senin Rabbinin katından işaretlenmiş olarak taşlar geliyordu. Hangisinin tepesine düşecekse tepesine düşecek adamın ismi taşa yazılı olarak geliyordu diyor. Azap böyle gelir. Melekler böyle de gelebilir. Bakın ayetin sonunda Allahümme mahfazna, Rabbimiz diyor ki وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بِبَعِيدٍ. Allah'ın bu kahrı, bu gazabı zulüm yapan zalimlere hiç de uzak değildir. Her zaman zalimlerin başına böyle felaket gelebilir diyor Hazreti Allah. Şimdi de gelebilir bakın. وَمَا هِيَ, bu değildir minez zalimine, zalimler için bir ba'id, uzak değil. Her zaman olabilir bu. Her zaman mümkün, mukadder. Her zaman muhtemel bu. Demek ki melekler böyle de gelebilir. Bu şenaati, Lut kavminin işlediği bu cinayeti, bu rezaleti, bu denaeti, bu felaketi işlemeye başladıkları zaman kavimler, milletler, kabileler, halklar aynen Allah'ın azabı tekrar tecelli edebilir, tekrar yakına gelebilir, tekrar zuhura gelebilir denmiş oluyor. Bunu arz ederken, geçenlerde de arz ettiğim gibi, üzülerek, utanarak, Hazreti Lut aleyhisselam gibi hücrelerime, zerrelerime kadar utanarak söylüyorum ki, Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda, Türk Ceza Kanunu'nda, vallahi erkek erkeğe cinsi temas, eğer rıza ile, erkeğin erkekle anlaşarak birbirinden rıza ile bu işi yapanlar hakkında Türk Ceza Kanunu'nda ceza sayılmamış, suç sayılmamış, hiçbir şey sayılmamış şu anda. Vallahi Türkiye Cumhuriyeti'nde eşcinsellik, homoseksüelizm dediğimiz illet, Allah'ın demin azap melekleriyle anlatmaya çalıştığım azabına muhatap olan bu felaket, Türkiye Cumhuriyeti ceza kanunlarında şu anda bütün hukukçular bilir, bütün hakimler bilir. Eğer iki erkek birbiriyle çok affedersiniz anlaşarak rıza ile bu işi yapmışlarsa, Türk adliyesi, Türk Ceza Kanunu bunu suç saymamış şu anda. Düşünebiliyor musun?
Sanki buna bir benzerlik olsun, buna bir destek olsun diye. Hatta haşa Allah'ın azabına, Allah'ın gazabına bir misilleme olur gibi, misilleme olsun gibi bir süre evvel bir kadın bakan, mecliste ve hükümette bir kadın bakan Türk Ceza Kanunu'na göre zina suç sayılmasın diye bir kanun teklifi hazırlamamış mıydı? Bakın nasıl peş peşe devam ediyorlar, görüyor musunuz? Bütün bunlar ne oluyor? Allah'ın azabını, Allah'ın gazabını, Allah'ın belasını adım adım çekiyor üstümüze. İşte ayetleri görüyorsunuz, Lut kavminin nasıl tepesine gelmiş. kırk bir sene uğraşmış peygamber, kırk bir sene. Ama azabı önleyememiştir. Ne diyorlar? Ahricuhum min karyetikum. Çıkarın şu Lut'u ya şu memleketten be. Bu irtica, bu mürtecileri, bu temizlik iddia edenleri, bu sofuluk iddia edenleri, bu biz herkesten daha temiziz, namaz kılanlarız, oruç tutanlarız diyenleri çıkarın, kovun, atın ülkeden demişler o zaman. Bugün de aynen değil mi? Namaz kılan subay ve astsubayları ordudan ihraç etmiyorlar mı Lut kavmi gibi? Bakın, bakın Kur'an ayetleri nasıl temas ediyor zamanımıza. Başörtülü Müslüman kızları bazı imansız rektörler, imansız dekanlar üniversiteye sokmuyorlar. Tıpkı Lut kavmi gibi sokmayın, çıkarın bunları, sokmayın demiyorlar mı? Bakın ayete bakın. Ve arkasından azap melekleri geliyor işte. Hem de Ramazan-ı Şerif gibi rahmet ayında sanki müthiş bir ikaz gibi Rabbim bu seneki Ramazan'da bela üstüne bela göndermedi mi? Azap üstüne azap göndermedi mi? Hem de gece Erzincan depremi gelmedi mi? O bilhassa camilerin dışında, Kur'an kurslarının dışında, içinde namaz kılan, kılınan evlerin dışında kumar oynanan yerler, oyun oynanan yerler, günah işlenen yerler, oteller, oyun salonları, şehir kulübü yerle bir olmadı mı? Hepsi bunu görmüştür. Tesadüf olabilir mi? Rastgele olabilir mi? Zelzele kuşağındaymış da bunun için olmuş olabilir mi? Demiri çalınmış, çakılı çimentosu çalınmış da onun için olabilir mi? Allah'ın azabı geldiği zaman demire, çakıla, çimentoya bakmaz. Mümkün değil.